Tv42 ekranlarına bir kez daha sokağın nabzıyla geliyoruz. Hepimizin içindeki keşkeleri, belkileri konuşacağız bu haftaki bölümde. Bakalım halka soralım. 10 yıl önceye, 20 yıl önceye dönselerdi ne yaparlardı? Gelin cevapları birlikte alalım.
10 yıl öncesine gitseydim.
10 yıl.
Herhalde okurdum.
Okumadınız.
Hayır, okumadım.
Keşkeniz o mu? En büyük keşkeniz.
Evet.
Peki belki şunu da şöyle yapardım dediğiniz bir değişiklik olur muydu?
Olurdu. Mesleğimi elime alırdım.
Şu anda ne işle meşgulsünüz?
Ev hanımıyım ne yazık ki.
Geçmişe dönseniz okur muydunuz?
Evet, okurdum. En büyük pişmanlığım okumamak. Ve ben hep kızıma diyorum oku.
Merhaba, ismin nedir?
Elif Eftan.
Okuyor musun?
Evet.
Kaçıncı sınıftasın?
3.
Ay maşallah. O zaman sizin için en büyük eksiklik bu mudur? Bugün ne tür eksikliklerini hissediyorsunuz? Ya da okusaydınız ne olacaktı hayalinizde?
Yani okusaydım beyaz önlük giymeyi çok isterdim. O yüzden hemşire olmayı çok isterdim. Çünkü benim babam çok isterdi okumamı. Olmadı.
Şimdiki aklımla 10 yıl öncesine dönsem abla.
Ne yapardın?
Oyun herkes uyarırım abla.
Ne için uyarırdın?
Abla bir kere dolara yatırım yapın derdim. Bitcoin'e yatırım yapın derdim. AK Parti'ye de oy vermeyin derdim. Bu kadar basit.
Peki o zamanlarda olsaydınız, bu şu anki aklınızda o zamanlarda olduğunuzda bugün kendinize ne söylerdiniz?
Bugün kendimi
Kendinizi de mi uyarırdınız?
de uyarırdım abla. Kendimi de uyarırdım. Bir de vallahi hiçbir şey gelmedi aklıma.
Şimdiki aklınla 10 yıl öncesine dönsen ne yapardın?
Yine aynı şeyleri yapardım ya.
Şu anda ne yapıyorsun peki?
Şu an ya sevdiğim işleri yapıyorum. Müzikle uğraşıyorum. Kitap yazıyorum. Kitap okuyorum. <laughs> Bazen yeri geliyor satıyorum. Ben şu anki yaşam kalitemden memnunum. 10 yıl önceki yani şu an yine 10 yıl şu anki aklımla 10 yıl öncesine dönecek olsaydım yine galiba aynı şeyleri yapmaya devam ederdim.
Şu anki aklınla evet. Doğru yoldasın, bu yoldan devam et mi derdin?
Kendimce öyle, evet, yani kişiden kişiye değişir. Ben kendi yaşantımdan memnunum.
Peki şu anki kendine ne söylerdin?
Şu anki kendime
Evet. Eskiye dönseydin şu anki kendine ne söylerdin?
ha şimdi aslında benim şu an yaptığım her şey bundan 10 yıl önceki benim hayalleriydi. Ben bir yandan da çocukluğuma borcumu ödemek istedim bunları yaparken. Müzik yapmak hayaliydi, şarkısı olsun isterdi, şarkısı oldu. Gruplarda çalmak, sahne almak isterdi, yine istediği oldu. Ben ona hayallerini yapmak için elimden geleni yaptım derdim. Büyük bir gururla.
Yani o zaman bir keşken değil, aksine gururun var.
Yok ya, zaten hayat mottom hiçbir zaman keşke dememek. Çünkü benim keşke diyeceğim şeyler ileride sürekli iyi kim oluyor. O yüzden hiçbir şekilde keşke demiyorum.
O zaman geçmişe dönmek ister miydin diye sorayım.
Hayır, asla.
Değil mi? Zaten başarılı noktalandırmışsın o süreci o zaman.
Aynen öyle, evet.
Tekrara gerek yok pişmanlığın olmadığı için.
Hiç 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 gerek yok. Hiçbir pişmanlığım yok.
Ne yapardım? Yaptıklarımı yapardım.
Şu an ne yaptınız peki?
Ne yaptım? Yaşadım.
Buyurun lütfen.
Mutlu bir şekilde yaşadım. İstediklerimi yapmaya çalıştım. Bu şekilde yani.
Büyük bir keşkeniz var mı?
Hayır. Hayatımda keşkelerim yok.
Belkiniz var mı?
Belki çok düşünmedim ama yani belki anlamında mutlaka insanların hatası olur, eksiği olur ama çok böyle hayatımda şey yok. Keşkelerim yok.
Peki 10-20 yıl öncesinde şu an kendinize ne söylemek isterdiniz bu zihniyetinizle?
Yani biraz daha çalışabilirdim, biraz daha zamanı iyi değerlendirebilirdim. Daha iyi olacağını düşünüyorum yani. Ama genelde istediklerimi elde ettim.
Şu an
Yapmak istediklerimi yaptım. Çünkü insan kendine inanırsa, güvenirse, çalışırsa, imkanları iyi bir şekilde değerlendirirse hayatta başarılı olacağına inanıyorum. Çünkü insan bulmuş olduğu varlık aleminde hani duygularımız, düşüncelerimiz bir enerji oluşturur. Yani istememiz, inanmamız çevremizi şekillendirir. Dolayısıyla insan böyle hani istemek, inanmak gerçekten çok önemli hayatta. O yüzden yani herkese bunu tavsiye ediyorum. Zamanı, mekanı, şartları, hayatı iyi bir şekilde insan yaşamalı, iyi değerlendirmeli, iyi düşünmeli. Hayatımızı sorgulamalıyız, sorgulamalıyız hayatımızı. Sokrates'in dediği gibi sorgulanmamış bir hayat yaşanmaya değer bir hayat değildir. İşte hani felsefenin temel soruları vardır. Nereden geldik, nereye gidiyoruz, niçin varız? Maalesef şu an insanlar farkındalıktan uzak bir hayat yaşıyorlar. Varlıktan, doğadan kopmuş bir hayat yaşıyorlar. Tabii bu haliyle insanın psikolojik olarak rahatsızlığı Rahatsızlıklar yaşamasına neden oluyor, mutsuz olmasına neden oluyor. Bir başka önemli şey de hayatımızda insan olarak ilişkilerimizin sağlıklı bir şekilde yürütmek, bunları devam ettirmek çok çok önemli. İnsan neticede sosyal bir varlık. Aile bağlarımızı, arkadaşlık bağlarımızı, sosyal ilişkilerimizi güçlendirmemiz gerekir diye düşünüyorum hayatımızda. Ve insan hani sahip olduklarının kıymetini bilirse mutlu olur, huzurlu olur. Gerçek zenginlik Platon'un dediği gibi çok az şeye sahip olmaktır. Çok az şeye ihtiyaç duymaktır daha doğrusu. Çok böyle aşırı bir şekilde insanın kendini baskılaması, ulaşılmayacak hedefler koyması aslında çok doğru değil. Neticede insanlar birbirinden farklı olabilir, başarı standartlarımız birbirinden farklı olabilir. Herkes her şeyi aynı şekilde yapmayabilir, aynı şeyleri sevmeyebilir, aynı şeyleri yapmayabilir insanoğlu. Böyle olduğunu düşünüyorum.
Siz şu anda bugününüzün değerini peki bildiğinize inanıyor musunuz?
Başkası?
Yani 10 yıl sonra da size bu soruyu sorsak yine yo yine ben aynı şekilde yaşardım der misiniz?
Evet. Aynı şekilde yaşardım, evet. Aynı.
İnsan gününün değerini bilmeli diyorsunuz.
Kesinlikle anı yaşamalı, geçmişin elemleri, sıkıntıları bitmiş durumda şu an bizim için.
Anı yaşamalı diyorsunuz.
Şu an geçmiş diye bir şey yok bizim için. Şu an için var, bugündeyiz.
Bugündeyiz.
Bugün var. Yarın henüz bizim için yarın diye bir şey yok. Ama tabii ki hani insan plan yapmalı, program yapmalı, gelecekle ilgili hedef kurmalı, hayal kurmalı. Ama hani yaşamı ıskalamadan, mutlu ıskalamadan insan yaşamalı. Hani çünkü hep bir şeylerin insan peşinde koştuğu zaman, ulaşılmayacak hedeflerin peşine koştuğumuz zaman farkına varmadan hayatımızın bitip tükendiğini görmüş oluruz. Onun için insan anı değerlendirmeli, anı yaşamalı, elindeki imkanların kıymetini bilmeli diye düşünüyorum.
Vallahi şu anda 10 yıl öncesine dönsem zaten 8 yaşında olurdum büyük ihtimalle. 8 yaşında da pek bir şey yapamazdım.
Tamam, 5 yıl öncesine dönelim o zaman size.
5 yıl öncesine dönsem. Okul okumaz. Vallahi bilmiyorum ya. Daha çok çalışırdım sanırım okul için.
O zamanlarda çalışmıyor muydunuz?
Çalışmıyordum. Hiç çalışmıyordum.
Ne yapıyordunuz çalışmak yerine?
Oyun oynuyordum. O zamanlar küçüktük. Oyun daha cazip geliyordu.
Var mı bir keşkeniz? Keşke şunu yapsaydım veya keşke şunu yapmasaydım.
Ya keşke oyun oynamak yerine daha çok derslerime çalışsaydım diyorum.
Şu an nasıl bir eksikliğini hissediyorsunuz?
Şu anda mesela üniversite sınavına girmedim. Liseyi daha yeni bitirdim. Diplomam şu anda elimde ama üniversite sınavına girmedim.
Üniversite sınavına girip iyi bir yerlere gelmek isterdim yani açıkçası. Ders çalışsaydım bunu yapardım.
Bunun için henüz geç değil ama sonuçta.
Ya tabii ki geç değil. İnşallah seneye diyelim.
Bir yıl kayıp değildir. Size geliyorum. Şu anki aklınızda 10 yıl öncesine dönseniz kaç yaşında oluyorsunuz?
7.
7. Tamam, sizde de 5 yıl öncesine dönelim. 5 yıl önce ne yapardınız şu anki aklınızla?
Açık liseye geçerdim.
Liseyi açıktan okurdunuz.
Evet.
Neden bunu size hissettiren ne peki?
Yani elimde bir mesleğim olurdu. O yolda ilerlerdim.
Okulu da yandan ilerletirdim diyorsun.
Evet. Öyle olurdu.
Hocam ilk baskı kitapları toplardım.
Ne yapardık? İlk baskı kitapları.
İlk baskı kitaplarda inanılmaz para var. Altın alırdım. Borsadan bir böyle 3-5 bir şey yapardım. Tabii şu an tabii canım ekonomi <laughs> berbat bir halde.
Ekonomiye mi yatırım yapardın?
Yani bu anki ekonomi mesela geçen sene ben İsmet Özel'in Evet İsyan kitabını aldım 1250 lira. Şu an aynı kitap 5000 lira. Bu kitap 10 sene önce 10 liraydı. Yani bak müthiş bir artış. İlk baskılarda müthiş bir artış. Altında da aynı şekilde artış var. Tabii bu işin şakası, bak şu an elimde bir tane buz var.
Kamerayı şöyle izleyicilerimize gösterelim şu tarafa.
Ömür de bu buz gibi hani öyle mi?
Kıyafetimle de çok uygun.
Şey diye bir alimin biri şey diye satış yapıyor. Sermayesi eriyen bu adamın elindeki ürünleri alın. Hani bizim de ömrümüz bir sermaye ya, buz gibi eriyor. Yani artık geriye tabii canım geriye değerini kaybediyor.
Değeri gidiyor. Zaman geçtikçe değerini kaybediyor.
Yani geriye dönemeyiz. Burada kalamayız. En iyisi anın tadını yaşamak. Hani altını şey falan şakası bir yana. O anın tadını yaşayabilmekte olan ya. O da bana kalsın.
Şu anki aklınızla o zamanlara dönseydiniz kendinize ne söylerdiniz?
Tabii. Yani ne söylersem söyleyeyim yine dinlemezdim ben ya. O anki halimi de biliyorum.
Dinlemez miydiniz?
Dalgalandım ya. O zaman dalgalandım da duruldum derler ya. Ben o zaman dalgalandım. Şu an duruldum. O zaman zaten dalgalıydım. O zaman birileri bana 10 sene önceden zaten söylüyordu böyle olacağını. Zaten birileri söylüyordu. Ben yine dinlemiyordum. Ben yine bugün dinlemezdim. 10 sene önceye dönsem. O yüzden şimdisi daha iyi hayat. Hayatı böyle yaşamak da güzel. Hayatı keşkeyle yaşamak çok saçma. Yani evet yaşadık, kötü şeyler yaşadık, iyi şeyler yaşadık. Bunlar hayatın içinde olan şeyler. O yüzden duraksamaya gerek yok ya. Hayatı şöyle düşünüp geriye sarıp film şeridi gibi geçmişe dönüp bakmaya gerek yok. Hayatı yaşayacaksın. Anın güzelliklerinde kaçırdığımız lezzetler önemli olan. Hayat bize neler sunuyor? Şu an eğer 10 sene önceyi düşünürsek biz bu şeyi kaçırırız. Şu anki nüansı kaçırırız. O yüzden önemli olan şu an. Ne gelecek ne geçmiş. Önemli olan yaşadığımız en önemli an şu an.
Bugün. Bugün değil.
Tabii tabii yani ayette de diyor ya Allah size şah damarınızdan daha da yakındır. Şimdi o ayetin ben bu sabah mesela o ayeti düşünüyordum sürekli. Şöyle bir şey var. Şah damarı insanın hayat ve ölümünü belirleyen damar. Yani bizim Hayatımızdan daha yakın bir yaratıcı olduğu için bizim için önemli olan şey o nüansta kalabilmek. O yüzden hani hayat ve ölüm birbirine bu kadar bir şah damarı kadar yakınken biz ne kadar iyi yaşayabiliyorsak o kadar güzel bence.
Bugünkü halinle, aklınla 10 yıl öncesine dönsen ne yapardın?
En başta 10 seneki önceki sağlığıma daha çok dikkat ederdim. Çünkü sağlık dünyada en önemli şey.
Henüz sağlık diyeni duymamıştık.
Efendim?
Henüz sağlık diyeni duymamıştık.
Yani yine hamdolsun da ama
Sağlığımın değerini daha iyi bilirdim diyorsunuz.
mutlaka dünyadaki en büyük zenginlik sağlık. Biliyorsunuz dünyanın sayılı zenginlerinden kim vardı ülkemizde? Sakıp Sabancı vardı, doğru mu? Engelli bir çocuğu vardı. Bir tane ayakkabı giydirmek için bütün servetini harcadı. Ama olmadı yani. Şu an mesela herkesin mesela akrabasında vardır. Felçli olup da bir bardak suyu şöyle ağzına götürüp de içemeyen illaki insanlar vardır. O yüzden herkese mesajım şudur.
Buyurun.
Sağlığınıza sevgili Peygamberimiz de öyle söylüyor. Bir sağlık, iki boş vakit. İncitmemek lazım insanları. İncittikten sonra hiçbir anlamı yok.
Vakit olarak peki keşke şu vaktimi şöyle değerlendirseydim bugünüm daha farklı olurdu dediğiniz bir vakit kaybınız var mı?
Ya elbette mesela ticari boyutta elbette ki oluyor.
Hı hı.
Ortaokulu bitirene kadar 7 tane okul değiştirdim. Ama bir nevi hayat okulunu okuduk. Yani imkanı olup da gençlere bir mesaj vereyim.
Tabii ki.
İmkanı olup da annesi babası okutma yolunda bir seçenek sunuyor ise kesinlikle geri dönüş yapmasınlar.
Bugünkü aklımla.
Ha, şu anki halinle, aklınla, düşünce yapınla 10 yıl öncesine dönsen ne yapardın?
Daha sabah ne yedin onu bir sor bakayım ya.
<laughs> Sabah ne yedin amcam?
Ne bileyim ben vallahi.
<laughs> Tamam, hiçbir keşken var mı?
Karnımı doyurdum, çıktım geldim bitti.
Geçmişe dair keşke dediğin bir şey var mı?
Keşke dediğimiz günler olmaz olur mu?
Olmaz olur mu?
10 sene evvel bugünlerden rahattık.
Hangi açıdan rahattık?
Her konuda. Şimdi rahat bir alışveriş yapabiliyor musun? Aldığın maaşla yetinebiliyor musun? Ne gezer?
Ama ne desek boş ya.
Ekonomik anlamda diyorsun. Daha rahattık 10 yıl önce diyorsun.
Tabii. Tabii.
Peki ne değişti?
Şimdi dolar kaç paraydı? 10 sene önce de kaç paraydı? Altın kaç? Oğlan nasıl vereceğiz? Altın kaç para oldu?
Bu devirde düğün yapılmaz mı?
Nasıl yapacağız? Karnımı zor doyuruyorum.
Şimdi şu anki aklınızla normalde 10 yıl öncesine dönseniz ne yaparsınız diyorum. Size 5 yıl diyeceğim. 5 yıl öncesine dönseniz ne yapardınız? Sırayla döndürüyorum mikrofonu.
Şu anki aklımızda.
Evet, yakın geçmişe dönseniz ne yapardınız?
Sınavlara daha da fazla odaklanırdım.
Sınavlara daha fazla odaklanırdın.
Ben de aynı derse daha fazla çalışıyorum.
Derse daha çok çalışırdın.
İstanbul'da yaşıyordum, oradan gelmezdim.
Konya'ya mı geldin?
Evet.
Okumak için mi?
Hayır. Ailemiz burada.
İstanbul'dan gelmek istemezdin.
Evet.
Şu anki aklın o zamanlarda senin söz hakkın olsaydı. Ne yapardın?
Bazı kişilerle arkadaşlık kurmazdım.
Güzel cevap, bu da gelmemişti. Peki keşkeniz var mı? Keşke şu şöyle olsaydı veya keşke şunu şöyle yapsaydım dediğiniz. Çok.
Benim aklıma hiçbir şey gelmedi.
Keşke Konya'da hayata gelmeseydim. Öyle.
Coğrafya kaderdir. Konyalı mısınız?
Öyledir. Konyalıyız.
Nerede hayata doğmuş olmak isterdin?
Ya, Avrupa'da.
Türkiye'de de değil.
Hayır.
Ha, ya da Avrupa'da, İstanbul tarafları da olur diyorsun.
Yani olmaz.
Olmaz. Direkt Türkiye'de değil diyorsun.
Avrupa tarafı. Direkt Avrupa, evet.
Benim sorum yok hala, buna geçeceğiz.
Yok. Keşken yok mu?
Yok.
Hiç yok.
Hiç yok.
İyi kilerle yaşıyorsun.
İyi kiler de var, keşke de.
İyi kimsin?
Öyle.
<laughs> Helal olsun.
Benim aklıma gelmedi abla şu an. Dönsün.
Düşünme payı bıraktım. Tamam, dönüşte geliyorum sana.
Düşünemedim.
Benim de aynı ya.
Sen de mi Konya geldin?
Aynen, başka şehirde ya da başka ülkede.
Ha tamam, sen Konya gelmedin. Sen İstanbul'dan Konya gelmişsin.
Aa, yok ben değilim o.
Coğrafya kaderdir. Israr etmeyin.
Coğrafya kaderdir.
Bence de abla.
Evet. Peki neden bunu hissettiriyor Konya size? Neden böyle hissediyorsunuz? Başka şehirde, ülkede doğsaydınız ne olacaktı?
Biraz daha gelişmemişiz toplum olarak.
Hangi açıdan? Zihniyet olarak.
Zihniyet aynen. Zihniyet açıdan gelişmemişiz.
Bence her yönden, ekonomik olarak da, zihniyet olarak da, insanlık olarak.
Ne yapacağız abla? Bir şey yapamayız ki. Çocuk olurduk, ne yapalım?
O günlerini özlüyor musun peki?
Özlüyoruz.
Geçmişe dönmek ister miydin?
Yani isterdim yani, insan dönmek ister geçmişine.
Neden? Ne değişiklik vardı geçmişinde?
Çocuktuk, her şeyi istiyorduk, ediyorduk. Şimdi diyemiyoruz, isteyemiyoruz. Yani dönmek ister insan geçmişine.
Peki o zaman çocukluğundaki sen olsan şu anki haline ne söylerdin? Ne söylemek isterdin?
Keşke hiç büyümeseydim. Hep çocuk kalsaydım onu derdim valla.
Gözyaşım pıt. Peki bugünlerin değerini bildiğini düşünüyor musun? 10 yıl sonra bu soruyu sorsalar sana.
Yani bir daha gelmek istemem derim ya.
Tekrar küçüklüğüne dönmek istemezsin. Zaten zor büyüdüm mü diyorsun?
Aynen öyle.
Bu iş değil de başka bir işler yapardım belki. Esnaflıkta biraz uzak dururdum. Esnaflık gerçekten çok stresli bir iş.
Öyle mi? Esnaflığı tercih etmezdin 10 yıl önceki aklınla.
Stres etmezdim maalesef. Maalesef.
Neden peki? Ne tür zorluklarını görüyorsun?
Ya zaten belli vergisi çok, algısı çok. Çok düşündürücü yani. İnsan kafa rahat değil yani.
Sabit bir işim olsun tercih ederdim mi diyorsun?
Aynen. Aynen.
Ki en büyük keşken bu mu hayatta? Var mı keşkelerin, belkilerin?
Ya keşke belkiler çok. Her insan hayatında belkiler keşkeler çok ama tabii ki Türkiye'de yaşıyoruz. Yani şartlar belli. Yani keşkenin olmaması mümkün değil.
Peki o zaman 10 yıl önceki zamanına dönsen şimdiki aklınla ne söylerdin kendine?
Vallahi ne diyebilirim ki?
Ticarete atılma diyebilir miydin?
Aynen öyle.
Ticarete atılma derdin büyük ihtimal.
Aynen. Sabit daha biraz stressiz bir işte çalışırdım.
Kafam rahat olsun isterdin biraz.
Aynen, aynen.
Hiç ders çalışmazdım muhtemelen.
Hiç ders çalışmazdınız.
Evet.
Neden peki?
Zaten lise sınavını kazanamadım. Bir şey fark etmedi yine.
En büyük keşkeniz nedir?
En büyük keşkem.
Ders çalışmak mı?
Yani ders çalışmaya lisede memnunum ama ortaokulda hiç gerek yok ya.
Peki 10 yıl önceki siz şu anki size ne söyler?
Muhtemelen Galatasaray'ın bayağı bir lig kazanacağını ona göre belirli bir para <laughs> yatırması gerektiğini söylerdim.
Teşekkür ederim, iyi günler. Şu anki aklınla 10 yıl öncesine dönsen ne yapardın?
Ne yapardım? Çalışırdım yine.
Çalışırdın yine.
Çalışırdım. Eski günler daha başkadır.
Nasıldı eski günler?
Eski günlerde senede zam gelirdi. Senede zam gelir olurdu.
Geleyim şöyle.
İş çok olurdu. Şimdi eleman almıyorlar. Çoğu işsiz.
Şu an ne işle meşgulsün?
Şu anda ayakkabı mesela, benim ayakkabı yeri kapalı. Tatilde önce boş geziyorum. İş arıyorum.
10 yıl öncesine dönsen de yine de bu işi yapar mıydın?
Tabii yine bu yapar, bu işi yine yapacaktık. Biz de küçük yaşta başladık bu işe. Biz ayakkabı işi.
Öyle mi?
Onun için bu işi yapıyorduk.
Peki keşkeniz var mı hiç?
Yok.
Yok mu?
Yok.
Hiç keşke dediğiniz bir şey yok hayatınızda.
Hayatında o da başladı, böyle gidiyor işte. Nasıl başlası?
Peki gençliğinize 10 yıl öncesine dönseniz bugün kendinize ne söylerdiniz?
Vallahi hiçbir şey söylemem. Ne söyleyeceğim aklıma bir şeyler.
Böyle yaşamaya devam et mi derdiniz?
Böyle de yaşamaya devam edeceğiz. Ve çalışmaya devam edeceğiz. Başka bir diyeceğim şey yok.
Hiç büyümek istemezdim. Aynı çocuk kalmak isterdim.
Keşkeniz var mı hiç?
Var.
Neler?
Keşke ne gibi?
Yani keşke 10 yıl öncesinde keşke şunu şöyle yapmasaydım veya şunu yapsaydım dediğiniz keşkeleriniz var mı?
Keşke hiç büyümeseydim ya, işte hep böyle kalsaydım.
Küçük kalmak isterdin.
Aynen aynen. Büyüdükçe insan her şey değişiyor.
Ne değişti büyüdükçe?
Her şey, insanlar değişiyor. Ortam değişiyor. Yaşam değişiyor. Bu şekilde yani.
Peki şu anki aklınızla 10 yıl öncesine döndüğünüzde kendinize şu an ne söylerdiniz? Gençliğiniz şu anki halinize ne söyler?
Ah keşke gençliğimde bilseydim. Eski gençliğim.
Değerini bilseydiniz.
Aynen gençliğimizin değerini bilseydim. Öyle bir konuşma yapardım.
Gençliğinin değerini bil derdiniz.
Aynen gençliğimizin değerini bildirdim.
Vallahi bilmiyorum abla ya. Galiba spora da erken başlardım.
Şu an spora mı ilgileniyorsun?
Aynen öyle ilgileniyorum.
Tamam, o zaman geç kalmış sayılmıyorsun. Yolunda ilerliyorsun.
Doğru.
Tamam. 10 yıl önceki çocukluğun şu anki kendine ne söylerdi?
Biraz daha disiplinli olmamı derdim yani ya.
Çok disiplinli olduğunu düşünmüyor musun?
Yani fazla değilim. Disiplinliyim ama o kadar değilim.
Peki bunun artılarını eksilerini nasıl hissedebiliyorsun? Neden böyle düşünüyorsun? Disiplin olduğunu neden düşünmüyorsun?
Disiplinli olsam daha başarılı yerlerde olurum. Ben biraz geride kaldığımı düşünüyorum. O yüzden.
Sana bunu düşündüren ne peki? Etrafındakilerin mi çok iyi olması veya onların çok disiplinli mi olması?
Yani yaşımdaki Yamal var mesela 17 yaşında Barcelona'da oynuyor. Ben neden oynayamayayım?
Hı hı.
Ben de oynayabilirim.
Gibi.
Ufakken gerçekten hayat güzel olurdu. Yani gitgide insan yaşlanınca biraz daha çok sıkıntıya giriyor.
Ne fark vardı? O zamanlar ne farklıydı da bugün ne farklı?
Yani şimdi bugün zorlayan hayat şartları biraz çok sıkıntı.
Bugün zorlayan ne?
Yani şimdi ben evliyim. Yani gerçekten üç çocuk babasıyım ama hayat şartı çok zor. Onları okutmak ve büyütmek, yani bir dereceye varmak için çok çaba harcamak lazım.
Önceden böyle dertleriniz yoktu.
Ya önce de tabii bekarken hayat güzeldi. Yani hiçbir şey kafaya takmıyordun. Şimdi evlendiği zaman hayat çok zorlaştı. Yani ev kira desen zaten öyle. Asgari ücreti desen zaten öyle. Yani çocukları okutmak daha çok zor.
Var mı hiç keşkeniz? Gençliğime dönseydim 10 yıl öncesinde keşke şunu yapsaydım veya şunu yapmasaydım dediğiniz.
Vallahi ablam gençken işte hayat çok güzel olurdu ama şimdi yaş bile ilerleyince işte hayat çok zor. Çok zorlanıyoruz yani. Yani bu şartlara göre çok zor.
Ne yapardık abla?
Çocukken nasıldı? Şimdi nasıl?
Abla şimdi okumak biraz zor geliyor bana da çocukken çok çalışsaydım mesela böyle olmazdı yani, öyle söyleyeyim.
Keşkeniz var mı hiç?
Çok. Var be abla. Keşke daha fazla çalışsaydık.
Daha fazla çok dedin. Ne var çok keşken?
Çok pişmanlık oldu ya abla.
Ne oldu?
Çok pişmanlık.
Çok pişmanlık. Neye çok pişman oldun?
Her şeye.
Her şeye. Ne yaptın da her şeye pişman oldun?
Ya, anlatılmaz abla da.
Anlatılmaz yaşanır mı diyorsun?
Evet.
Peki 10 yıl sonra o zaman kendinizi nerede görüyorsunuz?
Kendimizi iyi bir yerlerde görmeye çalışıyoruz abla inşallah.
Abla ben yazılımcı olmak istiyorum. Orada düşünüyorum kendimi şu anda.
Oo süper.
Ben kendimi avukat olarak görüyorum.
Harikasınız. Hep meslek hayalleri mi?
Evet.
Futbolda sol açık.
Hadi bakalım. O zaman yolunuz açık olsun, bahtınız açık olsun. Allah'a emanet olun.
Şu anki aklımla kuaförlüğüme devam ederdim ya.
Meslek mi değiştirdiniz?
Aynen. Şuradaydı dükkan.
En büyük pişmanlığınız bu mu?
Hayır.
En büyük keşkeniz nedir?
En büyük keşkem keşke daha önce evlenseydim.
Geç mi evlendiğinizi düşünüyorsunuz?
20 yaşında evlendim.
Tamam. Trafiği aksatmayalım. Teşekkürler.
Bilmiyorum ki.
Tamam. O zaman çocukluğunuz bugünkü halinize ne söylerdi?
Vallahi hiç bilmiyorum ya.
Ne söylerdin?
Vallahi ben ne hiç bilmiyorum abla.
Tamam. Şu an çocukluğuna dönsen ne söylerdin çocukluğuna?
Daha iyi çalış.
Daha iyi çalış derdin. Peki teşekkür ediyorum. İyi günler. Sokağın nabzında bir haftanın daha sonuna geldik. Önümüzdeki bölümlerle görüşmek dileğiyle. Esen kalın, hoşça kalın.